Akif Beki, yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. AK Parti kazanınca Türkiye'de kazanmış olsaydı. Eski AK Parti popülist politikalara yüz vermezdi. Türkiye'ye kazandırmak için gerekirse kaybetmeyi göze alıyordu. Türkiye kazanacaksa biz kaybetmeye razıyız söylemi o dönemde kaldı. Yeni AK Parti'nin söylemi biz kazanırsak Türkiye kazanır, biz kaybedersek tüm Türkiye kaybeder şeklinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmalarından izliyoruz bu değişimi. Artık AK Parti'nin kaderini Türkiye'nin kaderiyle bir tutuyor. Erdoğan yeni söylemi en son şöyle ifade etti: Dünyada her kim bu kardeşinize saldırıyorsa Türkiye'ye saldırıyor demektir. Her kim AK Parti'yi kötülüyorsa aslında Türkiye'yi hedef alıyor demektir. Muhalefetin tepkisini çekti haliyle. seksen milyonluk milletin kaderini bir kişiye bağlıyor, Türkiye'yi kendi partilerinden ibaretmiş gibi gösteriyor diye eleştirildi. Kurucu lider Atatürk'ün kendisinden sonra da milletin ilelebet payidar kalacağına dair sözlerini hatırlatanları mı istersiniz? Mahkemenin kadıya mülk olmadığından yürüyenleri mi? Dünya beşten büyük de Türkiye bir kişiden büyük değil mi diyenleri mi? Türkiye'yi kendinden ibaret saymanın neye denk geldiğini göstermek bakımından hepsi anlamlı ölçütler. Hatta şu da eklenebilir. Tek parti olduğu halde C H P ile Milli Şef İsmet Paşa bile biz kaybedersek Türkiye kaybeder diye tutturmadı. Ülkeyi çok partili sisteme geçirdiler. Seçimde kaybettiler ve ikiletmeden bıraktılar. Fakat AK Parti'nin bu yaklaşım değişikliğinin neye karşılık geldiğini şuradan ölçen çıkmadı. İktidar, Türkiye kazanacaksa kaybetmeye razı olduğu dönemde Türkiye'yi büyüttü. Enflasyonu küçülttü. Erdoğan T L'nin değerini, alım gücünü ve itibarını güçlendirmekle övünüyordu o yıllarda. Ekonomideki yükseliş iki bin on üçe kadar sürdü. Kişi başı milli gelir on iki bin beş yüz dolarlara kadar çıktı. AK Parti ve yönetimi Türkiye'yi kendisinden ibaret görmeye bundan sonra başladı işte. İçeride ve dışarıda popülizmi kökleyen şahlanıyoruz havaları gerileme döneminin de başlangıcı adeta miladı oldu. Estirilen rüzgarın aksine sonrası hep kötüleşme. Ekonomi o gün bugündür düzenli olarak geri gidiyor. AK Parti seçimlerde kazanmaya devam etti. Ama tüm Türkiye birlikte kazanmadı. Halkın kazancı artmadı, azaldı. AK Parti kazanınca Türkiye'nin de kazandığı doğru olsaydı, T L'deki güç kaybı, kişi başı gelirdeki düşüş ve mutfaktaki yangını konuşuyor olur muyduk bugün? Cem Yılmaz savulsun, Mahsun geliyor. Şarkı söylemeye sinema arası vermişti. Mahsun Kırmızıgül on altı yıl sonra sahnelere iddialı döndü. Yalnız sinemaya ara vermiyor. Bu kez ikisini bir arada yürütecek. Müzikle mizahın iç içe geçtiği yeni bir konsept geliştirmiş. Bir senaryo içinde hem anlatıyor hem söylüyor, aralara da film kesitleri serpiştiriyor. Konserle şov bir arada akıyor yani.
Elbette Cem Yılmaz'a stand-up dalında rakip çıkmak gibi bir niyetini sezmedim. Hikayeleri güldürüyor, anıları eğlenceli. Taklit yeteneğini de konuşturuyor ama Mahsun'unki farklı bir gösteri. Ancak komedi filmi dalında pekala rekabete aday olabilir. Hele Erşan Kuneri'deki ince dokundurmalardan sonra Cem Yılmaz dikkat etsin. Erşan Kuneri de film içinde çektiği filmlerle sadece Yeşilçam ustalarını tatlı tatlı iğnelemiyordu. Hınzırca dokundurmalarından yeni sinemacılarımız da nasibini alıyordu. Oklarının ucundaki yönetmenlerden biri Mahsun Kırmızıgül gibi gelmişti bana. Şimdi Mahsun da hiciv kılıcını çekiyor. Kuruçeşme Arena'da ikinci akşam keyifle izledim. Eylül'de çekimine başlayacağı yeni film hazırlıklarından esintiler vardı gösterisinde. Türkiye, Kırmızıgül'ü sırtındaki kırmızı ceketle tanımıştı. Sırrını anlatırken adına layık o meşhur kırmızı ceketini de sahneye çıkardı. Filmin provası gibiydi. Prestij Meselesi adıyla doksanlı yıllara müzik piyasasının un kapanı çağına bir selam da olacak belli ki. Fakat sanki melodram değil, daha çok komedi türünde. Cem Yılmaz sinema dünyasıyla gırgır geçiyordu. Mahsunsa şöhrete uzanan çileli yolda kendisi başta müzik dünyasıyla. Acı tatlı hatıralarla dolu muzip bir film bekliyorum. Mahsun'un yeni sahne şovu kadar başarılı olsun, seyrine doyulmaz. Özcan Deniz'le Haluk Levent'in de lafı edilecek deniyor, benden duymuş olmasınlar.